Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise yüzde problemleriyle devam ediyorum. Birinci sorumuza bakalım. Yandaki fişte deterjana uygulanan KDV oranı ile KDV tutarı verilmiştir. Buna göre bu deterjanın KDV'li satış fiyatı kaç liradır? Baktığımda deterjan %18, toplam KDV'de 3,51 lira gözüküyor. Yani bu deterjan fiyatının %18'i kadar bir KDV uygulanmış ve toplam 3,51'miş, %18'liği karşılıyor yani. Yani ben ne yapacağım? Ne yapıyorduk? Birin tamamını, bütününü bulmak için o yüzdeyi takla attırıyordum. Sayıyla çarpıyordum. 9'a böldüm. 2. 9'a böldüm. 3'e bölüyorum. Bunu da 5 ile çarpıp yani 10'a tamamlarsam yani deterjanımızın fiyatı 19,5 liraymış. Bize KDV'li satış fiyatı söylüyor. Bize toplam KDV 3 lira 51 kuruş verilmiş. Topluyorum. Burada 0 var. 1 1 0 1 çıkar cevabımız. İkinci sorumuza gelelim. 2018 yılında değeri 40 bin lirayı aşmayan otomobiller için %45, 40 bin ve 180 bin lira değer aralığındaki otomobillerde %50 ÖTV uygulanacak. Yukarıda verilen bilgiye ve araba fiyatlarına göre iki araba arasındaki ÖTV farkı kaç liradır? ÖTV uygulayacağız. Şimdi ilk arabamız 40 bin lira. 40 bin liraya kaç? %45 ÖTV uygulanıyormuş. Yani 18 bin lira daha fazla bir vergi ödeyecekler. 40 bin ve 180 bin lira değer aralığındaki otomobillerde %50 ÖTV uygulanacak. %50'sini buluyoruz.
90 bin uygulanacak. Ne diyor? Araba fiyatlarına göre iki araba arasındaki ÖTV farkı kaç liradır? 90 binden 18 bin çıktı. Kaç kaldı? 72 bin buluyoruz cevabı. Üçüncü sorumuza gelelim. Bir iş yeri maaşları %10 düşürdüğünü açıkladığında çalışanlardan biri maaşının %118 lira azaldığını söylüyor. Buna göre bu kişinin indirimli maaşı kaç liradır? Şimdi 118 lira azalıyorsa biz bütününü bulmak için, yani toplam maaşını bulmak için ne yapacaktık? Yüzdeyi ters çeviriyorsun. %10'u nasıl yazabilirim? Ters çevirmiş şekilde 100 bölü 10 çarpı 118. Yani maaşımız 1180 liraymış. Bana diyor ki buna göre bu kişinin indirimli maaşı kaç lira? İndirim kaç? %18 lira azaldığını söylüyor. Yani 1062 lira ödeyecek. Şimdi yani ödeyecek diyorum, pardon, indirimli maaşı. Bu kadar yani. Bir pizzacı satışları arttırmak için hafta içi satışlarda %10 indirim uyguluyor. Buna göre hafta sonu 24 lira olan pizzayı hafta içi alan Tarkan kaç lira ödeme yapar? Hafta içi 24 lira olan, yani stabil olan 24 lira bir pizzaymış. Ama hafta içi satışları arttırmak için %10 indirim uygulanıyor diyor. 24 liranın %10'unu bulacağız. Bu da 2,4. Yani 2 lira 40 kuruş. 2 lira 40 kuruş indirim yapıyorlarmış. 24 liraydı benim pizzam. 2 lira 40 kuruş indirim yaptık. Kaç kaldı? 21 lira. Evet, 21 lira 60 kuruş ödeme yapar diyoruz. Bu dersimizde bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.